Şimdi Texas eyaleti, Texas eyaletinin valisi e, diyor ki e, biz Kanada sınırına eyalet olarak bir tel örgü çektik. Niye? Çünkü e, Texas'a çok sayıda göçmen giriyor. Dolayısıyla bu göçmen girişini engellemek için biz sınıra e, tel çektik ama merkezi hükümet geldi bunu söktü. Yani kaldırdı. Dolayısıyla böyle giderse Texas yaşanmaz bir yer haline gelecek diyerek öncelikle merkezi hükümete karşı bir başkaldırıda bulundu. Şimdi ama olaylar o kadar hızlı gelişti ki e, bunu diğer yirmi beş eyalet aldı ve dedi ki biz Texas'ı haklı buluyoruz ve dolayısıyla yirmi beş eyalet bir araya gelerek yani akşam saatleri üzerine e, saatlerinde bir bildiri yayınladılar.
Deklarasyon mu yayınladılar?
E, bir başkaldırı deklarasyonu, yani merkezi hükümete bir başkaldırı deklarasyonu yayınladılar.
Tamam.
Ve çok daha ilginç olanı ise yeni haberlere baktığımda on eyalet Texas'a e, ulusal muhafızlar göndereceğini söyledi. Yani bir yerde asker göndereceklerini deklare ettiler. Bu çok tehlikeli gelişme. Şimdi iç savaş.
İç savaş işte.
Amerika'nın tarihine baktığında, baktığımızda bu yeni bir şey değil esasında. Biz Güneyli Kuzeyli savaşını hatırlıyoruz. bin sekiz yüz altmış birde başlayıp işte dört yıl süren Güneyli Kuzeyli savaşı.
Evet, evet.
Neydi? Eyalet, on bir eyalet e, savaşa girmişti burada resmen.
Evet.
Neydi? İşte Güneyli, e, Güney dediğimiz kısımda köle çalıştırıyorlardı. E, köle işçiler çalıştırıyorlardı ve Kuzeyliler de buna itiraz etti. İşte e, iş gücünün e, düşürüldüğünü vesaire filan köleliğe karşı olduğunu ifade eden bir iç savaş başladı değil mi? dört yıl sürdü. Şimdi baktığımızda bunun tekrarlandığını görüyoruz. O, o yöne doğru gittiğini görüyoruz. Yani işte Haluk Hoca'nın dediği doğru, işin şakası bir tarafa. Bize öyle Amerika'yı öyle anlattılar ki yani yenilmez, yıkılmaz, özgürlükler ülkesi, model, her dünyaya model bir ülke.
Modern, modern.
Evet, belki bir dönem böyle bir gücünü gösterme e, zamanı olmuştur ama bizim uzun süreden beri dikkati çektiğimiz bir şey var. Amerikan hegemonyası çöküyor. Bunu söylediğimizde gerçekten ana akım medyaya baktığınızda bunu tartışan kimse olmaz. Hiçbir ana akım medyada Amerika çöküyor diyemezler. Niye? Korkarlar. Cesaret edemezler.
Evet.
Bunu dile getiremezler.
Evet.
Ama biz bakın <clears throat> üç yıl önce, beş yıl önce burada YouTube kanallarımızda bu kayıtlı. Daha yeni paylaştım. Bakın üç ay önce söylemişim. Ee, Amerika'da eyalet savaşlarına hazır olun. Ha bunu biz çok zeki olduğumuz için ya da müneccim olduğumuz için bunu söylemiyoruz. Neye göre söylüyoruz? Biz bunu gelişmeleri objektif şekilde inceleyerek, araştırarak bunu görebiliyoruz.
Evet.
Bugün baktığınız zaman Amerika'nın sadece eyaletler arasındaki savaş gibi bir sorunu yok. Başka sorunları da var. Mesela ben baktığımda doların eski gücünü bakın yüzde otuz kaybettiğini görüyoruz. Bunu istatistiksel, istatistik, istatistik olarak e, Amerika'da e, böyle bazen dil sürçmeler oluyor.
Biz anladık hocam.
<laughs> Evet.
Anlaşılmıştır.
Anlaşıldı.
İstatistiksel olarak Amerika'da bunu e, dile getirenler var.
Ha.
Dolayısıyla Amerika'daki artık en büyük silah doların gücü zayıflıyorsa Amerikan hegemonyası da zayıflıyor demektir. Evet. Zira Amerikan ordusu Amerikan sınırlarını korumak için değil, doları korumak için vardır.
Herhalde.
Yani rezerv paradan çıkacak mı diyor.
Şimdi yeni dünya sistemine geldiğimizde bakın Amerikan rezerv, küresel rezerv parasına alternatifler geliştiriliyor.
Zaten dijital para.
Kim? Çin. İşte Yuan'ı dijital para olarak küresel rezerv para yapma yolunda çok önemli adımlar atıyor Çin. Dolayısıyla Amerika dünyada artık sözü de geçmiyor. Bakın sadece doların gücü zayıflamıyor. Aynı zamanda Amerika'nın dünyadaki sözünün de yavaş yavaş geçmediğini görüyoruz. İşte Orta Doğu'da düşünün, Amerika artık istediğini yapamıyor. Yani istediği koalisyonu sağlayamıyor. Ve de mesela e, Orta Doğu'daki başka bir yapılanma, Çin'in Orta Doğu'ya girişini engelleyemiyor mesela. Rusya'nın Orta Doğu'ya girişini engelleyemiyor. Mesela Türkiye, e, Türkiye ile olan ilişkilerinde eskisi gibi yap şunu yap bunu diyemiyor. O yüzden bütün dünyada Amerikan hegemonyasının zayıfladığını görüyoruz. Ha, bu neye yansıyor? Bu da eyaletler arasındaki uyuşmazlığa, eyaletler arasındaki çatışmaya ve eyaletlerdeki merkezi hükümet olan güveni sarsmaya başladı.
Evet.
Şimdi bir de seçimler var tabii. Yani e, Trump şu anda e, tüm yapılan anketlerde önde gözüküyor. Bakın gümbür gümbür geliyor diyebiliriz.
Fark atıyor, fark.
Trump'tan çok korkuyorlar, çok korkuyorlar. Şimdi Biden da aday olsa, e, başkası
Son dakika Biden aday olur mu, çekilir mi? Yok, son dakika birisi çıkar.
Kamala da olsa.
da olsa, Kamala Harris de olsa hiç fark etmiyor. Şu anda Amerika'da gündem Trump. Onun da önünü kesmek için biliyorsunuz e, uydurma birçok dava üretildi. Ama onları da engelleri aşağı aşağı şu anda Trump e, Cumhuriyetçi adaylar içerisinde sıyrıldı. Nikki Haley var bir de onun karşısında.
Evet.
E, geliyor. Bak geliyor. Bu ne demek? Amerikan küresel hegemonyasının e, daha küçüleceği anlamına geliyor. Çünkü Trump diyor ki ben seçilirsem, ki birazdan konuşması var, çok enteresan konuşması var.
Var, alacağız. İki hazırlandı.
Yayınlayalım.
Alalım.
Ben gelirsem diyor kardeşim e, NATO'nun diyor NATO'nun Rusya'yla savaşını önleyeceğim. Avrupa'daki savaşı önleyeceğim ki birazdan Avrupa'daki savaşı konuşacağız.
E tabii bitir.
Durum ciddi.
Evet.
Bunu kabul etmek lazım. O yüzden Amerika'daki durum ciddi.
Yönetmenim hazırsa şu ikiyi.
Hı. Bunu dikkatle izliyoruz. Her an bakın eyaletler arası savaş olur ya da eyaletlerle e, merkezi hükümet arasında bir e, savaş olabilir. Hazırlıklar var. Asker gönderiyorlar. Yani merkezi hükümet bunun altında kalacağını düşünmüyorum. Eğer bu şekilde devam ederse, bu yirmi beş eyalete başka eyaletler de eklenirse Amerikan merkezi hükümeti, federal hükümet çok zor durumda kalabilir.